Herkese merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız bomba gibiyim. yüz elli T L bakiyeyle karşınızdayım dostlar. Sweet Bonanza oynayacağız. Oynadığım sitelerin arasında birkaç tane daha site ekledim dostlar. Tamamen güvenilir siteler, haberiniz olsun. Birkaç tane dostumuz var böyle V I P. Onlar orada oynuyorlarmış. V I P oyunculara ev sahipliği yapan siteymiş. Çok büyük ödemeleri de çok rahat bir şekilde yapabiliyorlarmış. Haberiniz olsun. Güvenlik konusunda herhangi bir sorun olmadığını söylediler. Ben de yaşamadım bu zamana kadar. Bir hafta kadardır oynuyorum, haberiniz olsun. Aşağıya linke koyacağım dostlar. Yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz oynadığım sitelere. Şimdiden hepinize bol şanslar diliyorum. Bakalım biz bugün neler yapabileceğiz. Yoğun istek üzerine küçük bir kasayla karşınızdayım dostlar. yüz elli T L'yi abi bin liranın üzerine taşısak yine yeter bize. Yani istediğimiz kazanç değil ama küçük kasayla nasıl kazanılır görüntüsünü size vermek istiyorum. O yüzden şansımızı deneyeceğiz. Direkt şöyle yüz T L bir satın alma yaparak başlıyorum. Umarım direkt ödemeyi yapar. Şöyle birkaç tane daha aradan farmlarız marmarız bir şeyler yaparız, alır çıkarız dostlar. Hadi bakalım, göreceğiz. Sweet Bonanza bizi ne kadar seviyor hızlıca gösterecek diye umuyorum. Bu arada sizlerden de birer tane beğeni rica ediyorum dostlar. Hadi oğlum. Dördüncü turu da boş geçiyoruz. Beşinci turdayız. Bir artı beş aldık. Güzel abi. on turumuz tekrardan olacak. Umarım şimdi direkt ödemeyi yapar alır çıkarız. Hadi oğlum. Erikler gelecek. Harikasın. Maviler gelebilir. Çarpan gelebilir. Yeşiller geldi. Mavi de geldi. Büyük bir çarpan daha. Büyük bir çarpan atabilirsin. Hala devam ediyor. Hiç fena değil. Erik de atabilirsin devamına. Atmadı. Ama sıkıntı yok. Çarpanımız yine güzel. sekiz tur kala buradan yüz yirmi yedi liraya aldık. Karla başladık. Hadi bakayım. Karla başladık. Neden sürekli bu oyunu oynuyorsun diye soran dostlarımız elbette vardır dostlar. Ben sürekli oturup gece gündüz yani her gün oturup oynamıyorum bu oyunları. Onun bilgisini öncelikle size vereyim. Zaten yayınlarımı takip eden dostlar varsa, kanalı takip eden dostlar varsa bilirler. üç dört günde bir otururuz, canımız sıkıldığı zaman işte size video olsun diye küçük kasalarla deneme yaparım. İşte büyük kasayla deneme yaparım. Sizler için de paylaşırım. Onun dışında kendim zaten çok fazla oynamıyorum, haberiniz olsun. Sizlere de tavsiyemdir. Kaybetmeyi göze alacağınız paralarla oynayın. Kaybettiğiniz zaman üzülmeyin yani. O yüzden bu oyunları gelir kaynağı olarak görmeyin lütfen dostlar. Abi para kazanmak da istiyorsan eğer, madem gelir kaynağı olarak görüyorsun, kazanıp çekmek istiyorsun, sağlam sitelerde oyna. Aşağıya yoruma bırakacağım zaten ben. Bayağı oldu. Yani bir yılı, bir buçuk yılı geçkin süredir bu sitelerdeyim sürekli. altı yedi tane sitem var. Farklı farklı sitede oynuyorum. Gidip sizler de oynayabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ben bir sıkıntı yaşamadım bu zamana kadar. Haberiniz olsun. Bu arada iki yüz on sekiz lira, on dokuz liraya kadar çıkardık abi. Fena değil. Şimdi şöyle direkt şöyle farmlayıp ondan sonra bir satın alma yapacağım. Çünkü farmlamadan satın aldığımız zaman genelde ödeme yapmıyor küçük tutarlarda özellikle. Büyük tutarlarda arka arkaya alırsanız şansınıza gelebilir ama küçük tutarlarda farmlama yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum kardeşlerim. Haberiniz olsun.
Derken üç şeker oldu. Bir tane daha gelir mi? Bir şeker daha gelirse güzel olur. Direkt oyuna gireriz, girdi. Gayet güzel. Direkt oyuna girdi. Farmlamanın faydaları işte dostlar bakın. Satın almadan direkt oyuna girdik. Gayet güzel. Şans açık farmladım bu arada fark ettiyseniz. Bunun da etkisi var. Hadi oğlum taşı bakayım kasa yukarıya. yetmiş beş T L fena değil. Başlangıç için güzel para. Hadi oğlum. Bu arada dostlar kanala abone olmayan varsa eğer kanala abone olsun, bildirimleri açsın, yapacağımız yayınları kaçırmasınlar. Hepinizi bekliyorum. Hepiniz özel davetlisiniz bu videoyu izleyen. <laughs> Haberiniz olsun. Bu arada bedavadan girdik ama son turdayız. Henüz fazla bir şey ödemedi. doksan üç lirayla bizi oyundan gönderiyor abi. Şöyle bir iki tur daha, hatta direkt all-in mi girsek ya? Direkt all-in girebiliriz. Çünkü arka arkaya girmez diye tahmin ediyorum. Şöyle bir iki yalandan yine farmlayalım da. Belli olmaz. Zank diye indirebilir. Yeter Serdarcılar burada mı acaba? Yeter, yeter, yeter God of Slot. Yeter diyeceğiz Sweet Bonanza. Hadi lan. Naz yapma. Gireceksen gir oyuna işte. Gireceksen gir oyuna bakayım. Turbo değil, böyle arada elle çevirmek de lazım. Zevkli oluyor. Daha heyecanlı. Daha heyecanlı oluyor. Abi all-in, all-in girelim artık. Şöyle bir tur daha çevirsin. All-in girelim. Şansı kapatmamız lazım ama. Aynen. iki yüz liradan hatta. Girelim abi. Kasamız dursun. Karımızla devam edelim. Karımızla devam edelim abi. İlk tur boş. İkinci tur boş. Yapma. Üçüncü turdayız bak. Yap bir şeyler şurada. Bir elli x yüz x efsane olur yeşiller. Geliyor güzel abi. Devam eder mi? Harikasın derken kalmış. Devam etti sandım ama kalmış o orada. Öyle bıraktı erikleri üzümleri. Devam edebilirdi. Son altı tur. Sadece yetmiş sekiz lira ödedi. Hadi. üç tur kaldı. Yap bir güzellik. Yap şu kardeşine bir güzellik. Hadi bakayım oğlum. doksan bir lira. iki tur kaldı. Devam, yirmi çarpan var. Üzüm devam edebilirdin oğlum. yedi de bıraktın be. yedi de bıraktın be. Kötü oldu. yüz yirmi lira çıkarabildik. Son tura girmek üzereyiz derken bir artı beş aldık, gayet güzel. on çarpan da geldi. Biraz daha devam eder mi? Etmedi. Mavileri yine yedide bıraktı ama sıkıntı yok. Artı beşi aldık abi. Artı beşi verdiyse ödeyecek. Belli oldu. Son dört tur. Karpuzlar marpuzlar gelir mi? Evet. Erik karpuz. Mavi erik. İkisi de gelmedi. İkisi de gelmedi. on çarpanımız var. üç tur kala yirmi üç lirada. Buradan alıyoruz abi. Verdiğimiz parayı hemen hemen çıkardık sayılır. Ama biraz daha öderse hiç fena olmaz ya. Uf, yeşillere bak. Yeşillerle muzları bu sefer yedide bıraktı. sekiz olunca patlıyor. Gelmiyor bir türlü.
Bak burada da erikler. Abi çok güzel ekranları kaçırdık bu arada. Çok güzel ekranları kaçırdık. on lira bir kar yazdı. <laughs> Kaybettiğimiz süreye değer bir rakam değil yani. Değer bir rakam değil abi. Biraz daha arttırıyorum. Son böyle kurşunumuzu atıyoruz gibi düşünün abi. All-in girdik. on sekiz lira kaldı kasamızda. üç yüz lirayı masaya attık. Umarım güzel bir dönüşü olur bu turun. İlk turumuz boş. İkinci turda boş. Üçte var bir şeyler gibi. Var bir şeyler gibi. Yeşil atar mısın? Güzelsin abi. Şimdi büyük bir çarpan. Büyük bir çarpan ya da morlar. Morlar harikasınız oğlum. Büyük çarpan lazım. Büyük bir çarpan daha oğlum hadi. Neyse fena değil. Çarpanımız yine güzel. otuz nokta doksan. yirmi altı ile çarpıyoruz. sekiz yüz lira direkt. Güzel abi. yüz elli lirayı katlıyoruz. yüz elli lirayı katlıyoruz. Daha altı turumuz var bu turdan sonra değil mi? Evet. altı turumuz var bu turdan sonra. sekiz yüz yirmi iki lira çıkarmışız. Üzümler geliyor. Karpuz gelebilir. Yetmedi. Morlarla karpuzlar yarım kaldı abi. Son dört turdayız. Yapar mı bir güzellik? Yapmadı yine. Yapmadı yine. Son üç tura giriyoruz. sekiz yüz altmış yedi lira. üç yüz liraya fena değil abi. Güzel para. Güzel para kanka. Son turdu bu. Burada da bir yirmi sekiz lira aldık. dokuz yüz lira civarında bir para çıktı. Fena değil abi. Şimdi şöyle yine farmlayalım. Farmladıktan sonra devam ki yapalım. Hatta şans açık mı farmlasak? Aynen. Şans açık farmlayalım. Ondan sonra bir satın alma daha yapalım abi. Vurursak bin liranın üzerine taşırsak çıkalım gidelim. Hiç zorlamaya gerek yok. Sizler de küçük kasayla nasıl katlandığını derken oyuna girdik direkt. dört yüz liralık satın almış oluyoruz burada galiba. Hiç satın almadan dört yüz liralık oyuna girdik. Şuradan da güzel bir para çıkaralım. bin liranın üzerine taşı bizi çıkıp gideceğiz hadi. Yani videoyu sonlandıracağım. Kendim oynar mıyım, devam eder miyim bilmiyorum. Ama küçük kasayla da bir şekilde katlanıyor dostlar gördüğünüz gibi. Bu oyunları oynuyorsanız sağlam sitede oynayın abi. Güvenilir sitede oynayın. Bir artı beş alırız bu arada. Vermedi. Yorumları, açıklamaları bırakacağım ben oynadığım siteyi. Hiç sıkıntı yok. Sapasağlam sitelerdir. Haberiniz olsun. Şimdiden hepinize bol şans dilerim. Bu arada iki turumuz kaldı abi. Derken burada var mı bir şeyler? Güzelsin abi. Bir artı beş hiç fena olmaz. Artı beş de geldi. on çarpanımız var. Mavi de geldi. Harikasın oğlum be. Hiç fena değil. Son tura girerken yüz elli sekiz lira ödedi. Artı da beşimizi verdi. Devam ki. yüz, yüz değil bin liranın üstündeyiz pardon. bin liranın üzerindeyiz abi. Son üç tura gireceğiz. Bir şeyler daha yapar mı acaba? Derken güzel ekran. yirmi çarpanımız var. Elma da geldi. Devam eder misin? Eder misin be? Yeşiller ve karpuzlar kaldı ama hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. üç yüz yirmi yedi lira daha aldık.
üç yüz yirmi yedi lira da aldık. Gayet güzel abi. Harika oyundu. Bence hiç zorlama gerek yok dostlar. Vurmuşken kaçıyoruz. Buralarda biraz daha ödeyecek diye tahmin ediyorum. Dostlar yorumlar açıklamaları bırakacağım derken bir dakika. Bir dakika, oyun bitmiyor. Oyun bitmiyor. Artı beş daha verdi. <laughs> Artı beş daha verdi. Bana bu da yeterdi abi. Küçük kasayı da böyle katlamış oluyorduk. Hiç sıkıntı yok. Biraz daha ödeyeceğini tahmin ediyorum. Boşa vermez herhalde artı beşi. Ama bu oyundan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Birkaç tur çeviririm. Zaten sonlandırırız videoyu. Sizler bu videoyu lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz dostlar. Yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Taktikleriniz, totemleriniz varsa lütfen bana iletin. Ve kendinize iyi bakın dostlarım. Haydi eyvallah. Bay bay.